Herkese tekrardan merhabalar. DvaGamesTV kanalına hoş geldiniz. Her zamanki enteresan silahların hikayelerini anlattığım seriye devam ediyoruz. Bugünkü bölümde ise MAG-7 hakkında konuşacağız. Ve açıkçası gerçekçi olacaksak CSGO'da pompalı tüfekler pek fazla popüler değil. Çünkü killlerin birçoğunu insanlar genellikle taarruz tüfekleriyle ya da en kötü ihtimalde tabancalarla alıyor. Özellikle MAG-7 hakkında bir şey diyeceksek kendisi oldukça yeni bir silah sayılır. Çünkü sadece CSGO versiyonun çıkışıyla oyun serisine katıldı. Birçok oyuncunun gözüne girme sebebi de küçük boyu ve özellikle düşük fiyatıyla içinde inanılmaz güç taşıyor olmasıdır. Görünüşü zaten ayrı bir konu. Ama aynı zamanda bizler bu silahın hangi amaçlar için yaratıldığını ve neden böyle bir şekli olduğunu bilmiyoruz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Son olarak videonun CSGO kısımları çekiminde bana eşlik etmiş Rekros arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum. Kendisi bu arada bir yayıncı. Onun Twitch kanalının linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Ona da bakarsanız sevinirim. CSGO'da MAG-7 çoğu zaman bir oyuncunun kendisine düzgün bir silah alacak parası olmadığında ortaya çıkıyor. Ve böylece sadece 1300 dolara elimize düşmanımıza potansiyel olarak tek atabilecek bir silah geçiyor. Tabi bunun tek bir şartı var sadece. O da kurbanımıza mümkün olduğu kadar yakın durmamız gerekiyor. Üstelik bu yüksek gereksinimleri yapmamız karşılığında silah masraflarımızı neredeyse kapatacak 900 dolar değerinde ödül alacağız. En enteresan kısmı ise gerçek hayatta MAG-7'nin değeri de tıpkı oyundaki gibi 1300 dolar civarlarıdır. Oyundaki en pahalı Mag skinini almak için de sadece 300 dolar vermeniz yeterli. Bir pompalı skin'i için oldukça yüksek bir sayı. Bu fiyatın sebebi de sadece kendisinin sınırlı sayıdaki koleksiyondan gelmesidir. MAG-7'nin hikayesi 1995 yılında başlıyor. Güney Afrikalı Techno Arms şirketi o zaman da taşınabilir küçük bir pompalı yapmak istedi. Yakın mesafe ve dar alanlarda etkili bir şekilde kullanılabilir olması için. Böylece dünyaya bu Uzi görünümlü bir pompalı gelmiş oldu. İkisi bir arada anlayacağınız. İlk başlarda asker ve polis güçlerin kullanımı için düşünülmüştü. Ana hedeflerden biri de klasik pompalı tüfekleri piyasadan çıkartmaktı. Bilirsiniz şu eski modeller kocamandılar. Büyük dipçikleri yüzünden onları taşımak çok zordu. Bunun üstüne mermiler düz şekilde namlunun altında kurma mekanizması ile birlikte durduğu için namlunun kendisini daha kısa yapmak imkansızdı. Bu yüzden Techno Arms şirketi muazzam bir fikir düşündü. Pompalı şarjörünü bir tabancanınki gibi takılabilir yapmak ve aslında fikir ilk bakışta daha iyice gibi duruyor. Bunun sayesinde mermi yükleme süresi azalıyordu. Çünkü sadece tek seferde şarjörü takabiliyorsunuz. Diğer pompalılardaki gibi her mermiyi teker teker koymanıza gerek yoktu. Ek olarak namlu uzunluğu azaltılmış oldu. Bir de MAG-7'nin dipçiksiz olabileceğini düşünürsek silahın kendisi taşınabilir olması gerekiyordu. Bu da normal pompalılara karşı bir artı olarak sayılabilir. Fakat MAG-7'ye küçük demek biraz abartı olur. Çünkü dipçiksiz sade halinin uzunluğu 55 santimetreye geliyordu. Bu boylarda bir silahı da cebinize sokabileceğinizi hiç sanmam. Bu yüzden MAG-7'nin taşınabilirliği sadece bir reklam sözünden fazla değildi. Bunun yanında silah tasarımcıların başka bir sorunu daha vardı. Kullanılan klasik fişek kalibresi 7 cm uzunluğa sahipti. Ve MAG-7'nin de tabanca koluna sahip olduğuna varsayarsak bu boyda bir merminin silah şarjörüne girebilmesi için şarjörün kalın olmasını gerektirir. Bu durumda da geniş kolu tutmak inanılmaz derecede yorucu olur. Bu yüzden Techno Arms şirketi ilginç bir karar daha aldı.
Klasik 7 cm pompa fişekleri yerine 6 cm olanlarını kullanmayı karar verdiler. Bunun sayesinde silah kol kalınlığı azalmıştı. Gerçi değişen fazla bir şey yoktu. Fakat küçük bir sorunu çözeyim derken Teknoarm şirketi kendisi için daha büyük bir tanesini yarattı. MAG-7'de kullanılan 6 cm mermiler sadece Güney Afrika ülkesinde yaygındılar. Bu yüzden tüfeğin diğer başka ülkelerde kullanılması imkansızdı. Çünkü orada varsayılan pompalı kalibresi 7 cm sayılıyordu. Ve bu tür mermiyi MAG-7'ye hiçbir şekilde sokamazsınız. Böylece en baştan beri MAG-7'nin dünya tarafında yayılamayacağı belliydi. Ek olarak bu kadar uğraşa rağmen şarjörün içine sadece 5 mermi alması bir pompalı için bile yeterli değildi. Aynı zamanda diğer sıradan pompalı tüfekler rahatça 7-8 tane alabiliyordu. Ama bütün sorunları bu değildi. Olumsuz yorum aldığı başka bir tarafı silahın kullanımı ile alakalıydı. Her şey sanki insana acı çektirmek için planlanmıştı. Kağıt üzerinde mükemmel duran şeyler gerçekte düşünüldüğü gibi çalışmıyordu. Örnek emniyet düğmesinin yerleştirilme yerine çok fazla şikayet geliyordu. Öyle koyulmuştu ki silah kolundan tutarken düğmeye erişmeniz imkansızdı. Böylece silahı hazır konuma getirmek için ilk önce onu bırakmanız gerekiyordu. Bu da anlayacağınız çok uğraştırıcıydı. Pompalının diğer bir salakça özelliği, eğer tetikte duran parmağınızı biraz ileriye doğru koyuyorsanız silahın kurma kolunu çekerken onu orada yanlışlıkla sıkıştırabilirsiniz. Bunların hepsi silahın ne kadar düşünmeden yapıldığını gösteriyor ve artık onun neden bu kadar başarısız olduğunu anlamışsınızdır. Neredeyse hiç talep görmemesi gayet normal. Ek olarak silah pazarının en büyük olduğu ülkede olan Amerika'da bile MAG-7 bazı problemler yaşamayı başardı. Bunun sebebi de Amerika'nın pompalı tüfekler için koyduğu kural yüzünden olmuştu. Tam olarak şöyleydi. Pompalı tüfeğin namlu uzunluğu en az 46 cm olması gerekiyordu. Böyle bir yasanın olma sebebi kısa namlulu tüfeklerin kısıtlanması için yapılmıştı. Kısa namlulu tüfek dipçiği ve namlusu kesilmiş olan silahlara deniyordu. Bu tür silahları genellikle mafya üyeleri kullanmayı seviyordu. Çünkü onları kolayca kıyafetlerin altında bile saklamak mümkündü. Zaten kısa namlulu pompalılar düşük atış menzilinden dolayı avcılıkta kullanılamazlar. Üstelik fişek parçaları çok geniş bir alana yayılabiliyordu. Bu yüzden Amerika'da hiç uğraşmayıp direkt bütün kısa namlulu pompalıları yasaklamayı karar verdiler. Bu da anlayacağınız MAG-7'nin küçük olma konseptine tamamen tersti. Gene de yaratıcıları burada teslim olmadı. Biraz düşünüp Amerika'da serbest olacak MAG-7 versiyonu çıkarmaya karar verdiler. Yaptıkları tek şey ise sadece ona büyük bir dipçik eklemek ve namlusunu uzatmaktı. Böylece dünyaya şöyle çirkin bir şey gelmiş oldu. MAG-7'nin zaten fazla bir popülerliği yoktu. Bu modelin çıkışıyla da öyle bir şansı kalmadı. Gerçek hayatta MAG-7 çelişkili bir silah olsa da buna rağmen CS:GO'daki hali az çok talebini gördü. Merak ettiğim ise acaba oyundakinin gerçek hayattakine göre farkları var mı? CS:GO'nun bize gösterdiğine göre MAG-7 çelik yelekli birisini yakın mesafeden tek mermide alabiliyor. Gerçek hayatta ise ne yazık ki pompalı mermisi çeliği delemiyor. Ama fişeğin enerjisi yüzünden hedef birkaç metre uzağa uçarak ciddi iç hasarlar alabiliyor. Bu yüzden hasarı konusunda farkı yok diyelim. Fakat mesafeye gelince gerçek hayatta MAG-7 40-50 metre kadar hedefi vurabiliyorken CS:GO'da 10 metreden sonra işlevini kaybediyor. Bu yüzden bu konuda oyunda kısıtlandığını söyleyebiliriz. Ek olarak şunu da belirtelim. MAG-7 oyunda gerçek boyutlarına göre oldukça küçük duruyor. Sonuç olarak MAG-7'nin gerçek hayattaki kaderi o kadar da parlak değildi. Çünkü silahta kullanılan yenilikler aslında insan mantığına tersti. Bir sürü de düşünülmemiş yönü ve eksiği vardı. Gene de enteresan görünümü sayesinde oyun yaratıcıları tarafından CSGO eklendi. Böylece gerçek hayatta olmasa da en azından oyunda az da olsa sevenlerini buldu ve gayet güzel orada kendini gösteriyor.
Bugünlük de bu kadardı. Size elimden geldiği kadar MAG-7'yi anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle Ferhat vardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.